He böyle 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 yaparım lan.
Yanlışlarla karşılaştım doğrularla yaşarken. Yaşarken öldüm bardağımdan damlalarım taşarken. Yaşarken dedim hor kullandım kendimi hep koşarken. Sabırsa sabır ilerledik sıkıntılar coşarken. Hayat bazen olumsuz kaldım yedi ay konumsuz. Bunu insanlar hep sıkıntılı kalmadım hiç sorunsuz. Sene bunlar önemsiz bıraktım aklım soyulsun. Bazı sorular bilensiz bilmek isteyen dirensin. İnsan olmak zor mudur ölümden öte köy mü var? Apaçık ortada tüm her şey ondan büyük göz mü var? Daha büyük söz mü var? Kendimin bana özrü var. Hiçbir şey kalmadı artık sadece tek resmi var. Ya ya <laughs> ya ya yanlışlarla karşılaştım. Do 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 doğrularla yaşarken ya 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 yanlışlarla karşılaştım. Do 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 doğrularla yaşarken.
Alo. Dağdan indim kovdum bağdan, üstümde çift silahtan fazlası var, bir yapışta çözemezsin. Amcık ağzın boş şaşılır, yiyeceğim sanar yiyemezsin. Öyle fazla esme çocuk, ben sikmeden ölemezsin. Çektim harbiden de resti, bak akşam beşe bir teslimat. Hamzam yaşatır festival, bu mermilerden resital ne derse desinler da testi var. Gönderdim bak dereye, elimde çatlak testi var. İnan keso geçti emmi içinden tüm ateşlerim, bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Yönettim bir dağ evinden otuz üç on tüm işleri. Sen de biz gibisin, bırakın da bu işleri. Ah. Yeter baba, okey.
Fikir. Şimdi.